Ben Melek Aslan. Taş kaldırımda yatıyor cansız bedenim. Henüz 24 yaşındaydım. Kardeşimle buluşup konuşmak için oturmuştum oraya. Yanımda kitaplarım. Ne hayallerle okuyordum o kitapları. Birazdan hayallerimin vurulacağını bilseydim gelir miydim o buluşmaya? Hakkında uzaklaştırma kararı aldırttığım eski erkek arkadaşım ailemle konuşmuş. Neler anlatmış bilmiyorum. Kardeşim yanıma namusunu temizlemeye gelmiş. Namusunu temizliyormuş meğer bedenime dört el ateş ederken. Ben Melek Aslan. Eski sevgilimin azmettirmesiyle canımdan çok sevdiğim erkek kardeşim tarafından katledildim. Geride taş kaldırımda yatan cansız bedenim, kitaplarım ve bir not defterim kaldı.
Ben Hatice Tusu. Söke'nin Özbaş köyünde başladı yaşamım. Okumak için çabalamış, hemşire olmuştum. Didim'de bir sanat müziği korosunda tanıştım katilimle. Birazcık sevginin bedelini canımla mı ödemeliydim? 2 yıllık arkadaşlığımızı bitirmek istedim. Erkekler bu durumda niçin canavarlaşırlar? Niçin sindiremezler içlerine? Her gün birçok kadına reva görülen sondan ben de kaçamadım. Son görüşmeler hep ölümle sonuçlanırmış. Bilemedim. İkna edemeyince boğazıma yapıştı. Nefesim kesilene kadar sıktı boğazıma. Oracıkta can verdim. Götürüp bataklığa gömdü beni. Dört parmağım dışarıda kalmış. Öyle buldular cansız bedenimi. Daha 50 yaşındaydım. Artık kendim için yaşayacaktım. Söyleyecek şarkılarım vardı. Olmadı. Kadınlar omuzladı tabutumu. Annemin çığlıklarını duydunuz mu? Ben Hatice Tusu. Hayatım, şarkılarım yarım kaldı.
Ben Pınar Gültekin. Hani şu gazetelerde ağız dolusu gülen fotoğrafını gördüğünüz hayat dolu 27 yaşında genç bir kadındım. Muğla Üniversitede İktisat bölümünde öğrenciydim. Bir süre arkadaşlık yapıp ayrıldım. Eski erkek arkadaşımın tekrar beraber olma isteğini geri çevirdiğim için hayattan koparıldım. Kadın bedeni üzerindeki erkek mülkiyetini onaylayan zihniyet öylesine içselleşmiş ki erkeklerde reddedilmek canavara dönüşmesi için yeterli oldu. Önce birkaç kez yumrukladı beni, sonra boğazıma dolandı elleri, sıktı, sıktı, gülüşümü boğdu sonunda. Cansız bedenimi halatla sıkıca bağlayıp cenin pozisyonda bir çöp variline yerleştirdi.
1.83 boyumla ancak cenin pozisyonunda sığardım zaten o varile. Anacığımın rahmindeki halimle gittim ölüme. Yetmemiş öfkesi dinmemiş olacak ki önce odunla sonra benzinle yaktı beni. Üzerime beton döküp dereye attı çöp varil içindeki yarı yanmış, yarı betona karışmış bedenimi. Neşem bulaşıcıydı, cesurdum, özgürdüm. Her şeyden önemlisi bedenim benimdi, kimseye ait değildim. Arkamdan yaşam biçimimi eleştirenler oldu. En çok o yaktı içimi. Oysa tetiği erkeğin çektiği, sorgulamadığınız ahlak anlayışınızdı katilim. Ben Pınar Gültekin, kadınların kurban, erkeklerin katil olduğu uzun bir listenin içinde bir sayıyım. Evlerinden, sokaklarından kadın cesetleri toplanan bir ülkenin katledilen kadınlarından sadece biriyim.
Ben Ayşe Paşalı. Gözlerimdeki ve yüzümdeki morluklardan, darp izlerinden sesleniyorum size. Ne münferit ne de adli bir vakayım. Herkesin biraz faili olduğu bir cinayetin, kadın cinayetinin mor yüzüyüm. Şiddet ve tecavüzlerine dayanamadığım için boşandığım erkek tarafından 42 yaşımda planlanarak öldürüldüm. Oysa öldürülmemek için şikayetçi olmuştum. Gözaltına bile alınmadı. Korunma talep etmiştim, reddedildi. Aynı devletin vatandaşlarıydık. Erkeği korudu, beni bu dünyaya sığdıramadı. Bu yüzden tarafımdan dünyaya yazılmış mor damgalı bir mektup sayın siz beni.
Öldürülmeseydim eğer bir gün sonra 21. yaş günümü kutlayacaktım. Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi 3. sınıf öğrencisiydim. Balerindim. Bale dersimden eve dönerken öldürmek için kadın avına çıkmış bir cani ile kesişti yolum. Gençtim, narindim, bir kuğu gibi zariftim. Evin kapısına gelmiştim ama içeri giremedim. Kalbimden bıçakladı beni. Çığlıklarıma koşan, beni hayatta tutmak için çabalayan hemşire annemin kollarında can verdim. Çok acıkmıştım oysa. Annemin ben istedim diye yaptığı çorbayı içecektim. Ama erkekler tarafından katledilmiş bir stadyum dolusu kadının arasına katıldım. Bir dizi suçtan 20 yıl hapis cezası almıştı oysa katilim. Yakalandıktan bir yıl sonra iyi halden açık cezaevine konulmuş ve oradan kaçabilmiş bir caninin kurbanı oldum. Hapishaneler ağzına kadar dolu olduğu için açık cezaevine geçiş kolaylaştırılmış, caniler ellerini kollarını sallayarak aramızda dolaşırlarmış meğer. Bir güvercin tedirginliğinde ürkerek arkasına bakan bir kamera görüntüsü kaldı benden geriye. Geceleyin sokakta kadın olmanın korkusunu anlatan. Ben Ceren Özdemir, balerindim. Bale patiklerim kana bulandı. Beyaz değil, siyah değil, kan kırmızı bir kuğuyum şimdi ben.
Kadına şiddet bir insan hakları ihlalidir. İstanbul Sözleşmesi uygulansın ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır.